Bugün F C yirmi altı Ultimate Team'de dört büyükler karması harika bir takım yaptık. Online olarak rakiplerimize karşı mücadele edeceğiz. Bakalım en çok hangi takımın oyuncusu gol atacak? Önce bir kadroyu görelim. Evet, kadromuz bu şekilde. dört dört iki formasyonunda oynayacağız. Çift santraforda Cenk Tosun'la Osimhen var. Orta sahada Orkun Kökçü ile Lemina var. Stoperlerde Davinson Sanchez'le Oosterwolde, kalede de Ederson olacak. Sol tarafta Archie Brown'la Nwakaeme ve sağ tarafta da Asensio ile Singo oynayacak. Evet ve maç başladı. Orkun ortayı yaptı. Osimhen indirdi. Lemina aldı topu. Lemina. Lemina ve gol. bir sıfır. Osimhen topu götürüyor. Cenk'e verdi. Cenk karşı karşıya. Cenk ve gol. iki sıfır oldu. Tosun Paşa. Beyaz karşı karşıya ve gol. Yedik golü, iki bir oldu. Nwakaeme verdi Cenk'e. Cenk ve gol. Neler yapıyor bugün Cenk? üç bir oldu. Orkun topu götürüyor. Orkun Osimhen'e verdi. Osimhen dört bir oldu. Victor Osimhen. Evet ve maç bitti. dört bir kazandık. FIFA içeriklerinin devamı için takipte kalın ve abone olmayı unutmayın.